Üçüncü sınıf fen bilgisi dersi Çevremizdeki Varlıkları Tanıyalım konusuyla ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Aşağıdakilerden hangisi cansız bir varlıktır diyor. Bitkiler, hayvanlar, insanlar canlı bir varlıktır değil mi? Burada araba var, cansız bir varlıktır. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki görsellere göre bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bakın bir numarada kedi, iki numarada e, kuşun, üç numarada çiçeğin, dört numarada bir ağacın olduğunu görüyorum. Hayvanlar yer değiştirme hareketi yapabilir. Bulunduğun yeri terk edebiliyorsan, başka bir yere gidebiliyorsan yer değiştirme hareketi yapabiliyorsun demektir bu. Birincisi doğru bir bilgi. Ayçiçeği ve ağaç canlıdır. Ayçiçeğine bakıyorum. Ağaç, bunların ikisi de bitki. Bitkilerin hepsi de canlıdır. Kesinlikle doğru bir bilgi. Bütün canlılar yer değiştirme hareketi yapabilir. Bakın burada mesela bir ağaç var. Bu yer değiştirme hareketi yapabilir mi? Yani buradan canı sıkılsın, gitsin on metre ileriye gölgeye kendini atsın. Öyle bir şey olabilir mi? Maalesef yanlış bir bilgi. Canlıların hareket türleri farklıdır. Kimi yer değiştirme hareketi yapar. Mesela ayçiçeğine baktığın zaman sürekli güneşi takip eder. E, hareket türleri burada büyüyerek e, hareket ederler yine e, ağaçlarda. E, dördüncüsü de yine doğru bir bilgidir. bir, iki, dört doğru yanıtım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, Ceren görsellerdeki varlıkları bir, dört ve iki, üç şeklinde grupladı. Şöyle yapalım. Aynı grupta olanları yuvarlak içine alıyorum. Aynı renkte bir ve dördü aynı gruplar içerisine alıyor. iki ve üçü de aynı gruplar içerisine alıyor. Ceren bu gruplamayı aşağıdaki açıklamaların hangisine göre yapmıştır diyor. A seçeneği canlı ya da cansız oluşlarına göre. Olmaz bu çünkü bunlardaki dördü de canlıdır. A seçeneğini eledim. Doğru cevabım B seçeneğidir. Çünkü iki ve üçüncü gruplar hayvandır. bir ve dördüncü gruplar ise bitkidir. bir ve dört bitki, iki ve üç hayvan. O zaman bunları bitki ve hayvan oluşlarına göre gruplandırmıştır. Doğru yanıtım B seçeneği. Bir diğer sorum, aşağıdakilerden hangisi kendi başına hareket edip yer değiştirebilen varlıktır? Kendi başına hareket edecek. Şimdi burada arabaya lütfen dikkat edin. Araba kendi kendine hareket edemez maalesef. Dışarıdan bir etki olması gerekiyor. Mazotunu koyacaksın, içerisinde sürücü olacak, ne bileyim motorsal özelliklerinin olması gerekiyor. Sonuçta içerisinde bir insan olması gerekiyor. İşte bazıları şöyle diyor, öğretmenim kendi kendine park eden arabalar var. Ya, arabalar var ama o bir bilgisayar programıyla oluyor. O bilgisayar programını yapan da sonuçta bir insandır. Demek ki araba maalesef kendi kendine hareket edemiyor. Baktığımız zaman çiçek de yerinde sabit olarak kalır. Yer değiştirme hareketi yapamaz maalesef. A seçeneğini de eledim. Ama buraya, buradaki salyangoza baktığımız zaman kendi kendine yer değiştirebilir. Burada diğer sefere beş metre ileriye, üç metre yukarıya çıkabilir. Doğru cevabım C seçeneği.
Bir diğer sorum, aşağıdaki canlılardan hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? C ve B seçeneklerinde e, bitki olduğunu görüyorum ama A seçeneğindeki kaplumbağa hayvandır değil mi? Gruplandırdığım zaman bitkiler farklı, üçü de canlıdır ama bitkiler farklı bir yerde, hayvanların farklı bir yerde olması gerekiyor. Doğru yanıtımız A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, verilen görseller için hangisi söylenemez? Baktığımız zaman deniz yıldızı, bir deniz anasının ya da diğerinde de yunus balığının olduğunu görüyorum. Üçü de canlı varlıklardır. A seçeneğini eledim. Buraya baktığım zaman suda yaşarlar diyor. Kesinlikle doğru. Deniz içerisinde yaşarlar. Doğrudur. Beslenme biçimleri aynıdır diyor. Maalesef mesela yunus balığı balık yer. Bunlar balık yemez. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki resimler birlikte düşünüldüğünde canlıların hangi özelliğinden söz edebiliriz? Bebek büyüdü, genç oldu, büyüdü, orta yaşlı bir insan oldu. Aynı kişiden bahsediyor. İnsanlar doğar, büyür, gelişir, sonra da ölürler. Doğma yok, ölme de yoksa burada o zaman büyüyüp gelişmeden bahsediyor. Doğru mu? Doğru yanıtım büyüme ve gelişme ile A seçeneğidir. Yukarıdaki görsellerde canlıların hangi özelliği anlatılmak istenmiştir? Tavuk burada yumurtlamış. Yumurtadan da bir civciv çıkar, çıktığını gördüm. Bu civciv büyüyünce ne olacak? Kendisi gibi tavuk olacak değil mi? Yani büyüyecekler, gelişecekler. Demek ki tavuk burada bir doğurma işi yapmış. Doğurganlık özelliğiyle ilgili bir üreme var burada. Üremek, çoğalmak demektir sevgili öğrencilerim. Doğru yanıtım B seçeneği. Bir varlık bu ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bir varlık hareket edebiliyorsa, besleniyorsa, büyüyüp gelişiyorsa canlıdır. Canlının özelliği hareket etmesidir. Hareket etmezse kalem canlı değildir. Yastık, yorgan canlı değildir. Fincan canlı değildir çünkü hareket etmiyordur. Kalemin, yastığın, ne bileyim silginin beslenme özelliği var mıdır? Hayır. Besleniyorsa o zaman o bir canlıdır. Yine canlıların bir diğer özelliği büyüyüp gelişmesidir sevgili öğrencilerim. Bunların üçü de bir canlının özelliğidir. Doğru yanıtımız o zaman C seçeneği. Aşağıdaki canlılardan hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Baktığımız zaman çiçek, balık ve kuş var burada. Balık ve kuş burada hayvanlar kategorisindedir değil mi? İkisi hayvanken C'deki çiçek burada bitki kategorisindedir, grubundadır. Doğru yanıtım A seçeneği.